Merhaba arkadaşlar. Bu sizinle ikinci videom. Bugün sizlere bunları motiflerim var. Bazı motiflerim var böyle. Bunların tülbente nasıl eklendiğini göstereceğim. Geçen günkü siyah tülbentime motiflerin nasıl eklendiğini göstereceğim. Başka bir, bir videomda sizlere bunların motiflerin nasıl yapıldığını göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi sizlere tülbenti nasıl eklediğimi göstereceğim. Yine aynı tülbentim. Kaşmir tülbentim. İğnem şey normal dikiş iğnesi kullanıyorum ben. Ondan sonra işte devam ediyorum. Toplamda ekledikten sonra beş tane saydıktan sonra altıncıya tekrardan zürafa yapıp geri dönüyorum. Geçenki videomda dediğim gibi ben çift düğüm atıyorum. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. üç tane pırpır yapıyorum. Böyle üç tane pır, pırpırlı beş tane yapıyorum aralara. Motiflerim biraz büyük olduğu için araya büyük bir model koymak istemedim. Böyle. Bunları hep böyle tek tek aynı seviyede yapmaya çalışıyorum. üç tane pırpır yaptıktan sonra aşağıya iniyorum tekrardan. bir iki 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 üç dört dört beşinci de tekrar pırpır yapmak için zürafama geri dönüyorum. İlk yaptığımın tekrar başına dönüyorum ve bir tane daha pırpır yapıyorum. Bir, iki, iki, üç tane pırpır yapıyorum. Tekrardan aşağıya iniyorum. bir, iki, iki, üç, üç, dördüncü ve beşinci de tekrardan pırpır yapıyorum. Böyle toplamda beş tane yapıyorum. Ben bunları yapıp tekrar devam ediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane pırpır yaptım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi beş tane zürafa yapacağım. bir, iki, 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 üç, dört, beş taneden sonra motifimi ekleyeceğim. beş taneden sonra motifimi ekliyorum. Evet, bu kırmızı yüzü bu tarafa gelecek arkadaşlar. Ben bu şekilde ekliyorum. Böyle arasından geçirip buradaki buradaki şeyden geçirip zürafamdan geçirip bu şekilde ipliğimi üste getirip ekliyorum arkadaşlar. Sonra motifimi bu şekil aşağıya doğru bastırıyorum. Aradan üç tane daha zürafa yapıyorum arka tarafından yürüterek. bir, tülbentim siyah olduğu için tam net görünmüyor. iki, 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 üç. üç taneden sonra motifimi bu şekil döndürüyorum. Şu yeşil olan kısımdan batırıyorum iğnemi. Şu şekilde arka taraftaki zürafayı aldıktan sonra yeşil ipimi üstüne alıyorum arkadaşlar. Şu şekil üste aldıktan sonra bu şekilde tekrar iki tane düğümümü atıp çekiyorum arkadaşlar, bakın.
Bu şekil oldu ve iki taraflı şey oldu. Daha bu kopmaz arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde iki taraftan da tülbentimi monte ettim motifimi ve şu şekilde tekrardan beş tane zürafa yapıyorum. bir, iki, iki, üç, dört, beş tane. beş taneden sonra altıncı zürafamda tekrar geri dönüyorum. Geri dönüyorum ve pırpırlarıma devam ediyorum. Aralarında beşer tane pırpır yaptım. Ben bir kenara sekiz tane motif koydum. Sizler daha fazla koyabilirsiniz, daha az koyabilirsiniz. Ama sıklığı bence iyi olduğunu düşünüyorum. Yani fazla büyük motiflerde fazla sık iyi olmadığını düşünüyorum. Yani çok sık da güzel görünmüyor. Yani benim motiflerimin arası bu kadar. Beşer tane beşer tane. Şu an düzgün durmuyor. Ama şey yaptıktan sonra bakın bu şekilde motiflerimin arası beş tane pırpır yapıyorum araya. Bu şekilde. Yani fazla sık olduğunu düşünmüyorum. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde size eklemeyi gösterdim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.